Elimi
Evet kızlar, şimdi ne yapıyorsunuz ben anlamadım.
Ben anlatayım. Şimdi böyle çıkıyoruz. Sonra böyle oturuyoruz. Böyle gidiyoruz. Bunu alıyoruz. Alıyoruz bunları.
Ne o aldığınız şey ne?
Ataç.
Ataç.
Sonra buraya geliyorsun. Böyle koyuyoruz. Sonra içine bakmadan alıyoruz. Bunu tahmin ediyoruz. Ondan sonra da kazanıyoruz.
Bitiyor. Bitiyor.
Bu kadar.
Evet, bu kadar.
İyi, tamam. Bu tamamen sizin kendi bulduğunuz bir oyun değil mi?
Evet.
Deneyelim. Güzel oldu herhalde.
Kimse birinden görmedik.
Evet.
Kimseden görmediniz. Tamam.
İlk defa oynuyoruz.
Tamam. O zaman siz hazır olduğunuzda başlayın.
Tamam. Ben hazırım.
Tamam, başlayın bakalım.
Dur.
Kaç tane var orada?
3 tane.
Üç tane. Üçünü de mi alıyorsun? Bir tanesini o zaman bırakacağım sana.
Hepsini alan kazanıyor.
Hayır, bence ne yapalım biliyor musun?
Hepsini.
Oturdum.
Herkes.
Bence bir tane bırakalım.
Üzüm. Kazandım.
Ama ilk önce ben şöyle yapalım ya.
Ya.
Dur bu. Düş. Bu. Şey yapalım.
Ne oldu?
Bunu buraya koyayım, baştan alıyoruz. Çünkü iki tane olsun da ikimize de.
İki tane olsun o zaman, ikiniz de bir tane alıyorsunuz.
Evet.
Fazla almıyorsunuz.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Ben hazırım, başlayalım.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam, başlayın.
Hayır, iki tane değil.
İki tane değil, bir tane.
Üzüm.
Tüh.
Oturdum. Ben kazandım.
Şey.
Elma.
Armut.
<laughs>
Ben kazandım.
Ya ama.
Ama birisi kazanırken birisi kaybedecek.
Bir daha oynayacağım.
Ama ikiniz de ne olduğunu biliyorsunuz.
Ataçlarını alalım, topluyoruz.
Evet, şimdi oyun bitti, topluyor muyuz?
Evet.
Tamam. O zaman
Good morning.
İyi geceler.
good morning. İyi geceler arkadaşlar.
Morning.
Good night. Good night.
Morning.
Good night.
Good night mı?
Good night.
Good night. Good morning günaydın da.
Good night. Evet.
Good morning.
Tamam. Good morning değil kızım.
Buraya buraya.
Yatıyoruz, akşam oldu.
Ne demek?
Good night.
Good night. Öyle mi?
Good night. Good night.
Tamam.
Good morning.
Hadi el sallayın, kapatalım videoyu. Beren. Kızım sen de el salla.
Ben de
Beren.
Beren.
Bu kimin? Tuğse'nin.
Tamam, Beren'in keyfi yok.
Ne?
Hadi bakalım.